Arkadaşlar merhaba. Üniversite tercih sürecinde merak ettiğim soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Bunlardan bir tanesi de vakıf üniversitesi mi tercih edelim, devlet üniversitesi mi tercih edelim? Özellikle iyi bir sıralama yapmış öğrencilerin kafasındaki en büyük sorulardan bir tanesi. ODTÜ mü, Bilkent mi, TOBB mu, Hacettepe mi? Bunların her birinin arasında kendi alanlarına göre bir farklılıklar oluyor ve bunları neye göre ayarlayacaksınız? Bu videomuzda onu konuşacağız. Öncelikle vakıf üniversitelerinin avantajlı kısımlarından başlayayım sizlere. Burada her bir vakıf üniversitesini her bir devlet üniversitesi aynı şekilde kıyaslamamamız lazım. Mesela iyi vakıf üniversitesi, iyi devlet üniversitesi. Tam böyle verimlilik alamadığımız vakıf üniversitelerinden tam verimlilik alamadığımız veya başarı sıralaması geri dediğimiz devlet üniversitelerini kıyaslayalım. O yüzden adil bir kıyaslama olsun. Eğer devlet üniversitesinin iyisiyle vakıfın kötüsünü kıyaslarsanız tabii ki de devlet öne geçer. Tam tersi vakıfın iyisi devletin kötüsünü kıyaslarsanız da bu sefer vakıf öne geçmiş olur. Öncelikle isterseniz vakıf mı devlet miden ziyade baktığımız üniversiteler nelere bakmamız lazım? İsterseniz birazcık bu kısmı konuşalım. Bir defa eğer sayısal bir bölüm okuyorsanız, ilgileniyorsanız bir defa iyi bir laboratuvarı var mı? Buna bakmanız gerekiyor. Yani sizlerin o çalışma koşulları iyi mi? Sizleri iyi bir staja yönlendirebiliyor mu? Çevresinde anlaşmalı olduğu şirketler var mı? Bir akreditasyon sistemi var mı? Akredite sisteminin ne olduğunu bununla ilgili ayrı bir video var. Orada görebilirsiniz. Diğer kısımda size sunabileceği imkanlar, iş olanakları ve sosyal imkanlar var mı? Buradaki imkanlara bakarken lütfen şu an bakın alanınızla ilgili olsun veya sizleri geliştirebilecek, sosyal yönden, iletişim yönünden geliştirebilecek etkinlikler var mı? Lütfen bunları da inceleyin. Süreç içerisinde şehir içindeki konumu, Türkiye sıralaması, akademisyenlerin durumu en önemli durumlardan bir tanesi bu. Hem akredite olma durumunda hem de size bir şeyler kazandırma noktasında bir üniversitedeki akademisyen sayısı önemli. En basitinden çift dal yan dal videomuz var. Orada da göreceğiniz üzere eğer bir çift dal yan dal yapmak istiyorsanız üniversitenin sizlere imkan olarak zengin olması gerekiyor. Aynı şekilde bir de bu işin maddi kısmı var. Vakıf üniversitelerinde burslu olarak okuyabiliyorsunuz. Devlet üniversitesinde tamamen ücretsiz okuyorsunuz. Bu burs kesilme durumları neler? Size ekstra ne burs veriyorlar? Mesela iki vakıf üniversitesini kıyaslarken de lütfen buna bakın. İçerisinde sizlere ne sağlayabiliyorlar?
Özellikle bursun içerisinde de yurt kısmına bakmanızı istiyorum. Genelde yurt kısmı göz ardı ediliyor ama gittiğiniz yerde en masraflı yerlerden bir tanesi de barınma ihtiyacınız oluyor. Size o barınma ihtiyacınız karşılayacak yurdu veriyor mu? Yurdun konfor şartları nasıl? Lütfen bunlara bakın. Bir de üniversiteleri değerlendirirken özellikle vakıf üniversitelerini lütfen fakülte fakülte değerlendirin. Çünkü bazı üniversitelerin fakülteleri iyidir. Yani bir vakıf üniversitelerinin bir fakültesi iyidir. Diğerleri böyle birazcık daha işin maddi yanını kurtarmak için yapılmış bölümlerden bir tanesidir. Atıyorum A Üniversitesi'nin hukuk fakültesi çok iyi ama mühendislik fakülteleri açılmak için açılmış bir fakülte. Veya B Üniversitesi'nin mühendislik fakülteleri çok iyi. Bir de orada iletişim fakültesi açılmış ama orada bir iki tane akademisyen var. Çok fazla bölüm yok. O da açılmak için açılmış ve birazcık ticari kaygılarla açılmış olabilir. Aynı şekilde devlet üniversitelerinde de bu durum var. Orada ticari kaygı yok ama mühendislik fakültesinde 20, 30, 40 akademisyen varken gidip bir eğitim fakültesinde 15 tane akademisyen olabiliyor. Çünkü buradaki akademisyenin kıymeti sizi zenginleştirmesidir. Hatta biz yüksek lisans yaparken, lisans yaparken aynı üniversitede mi devam edelim, farklı üniversitelere mi gidelim diye hocalarımıza sorduğumuzda her zaman farklı üniversitelerde devam etmemizi söylemiş. Çünkü her yeni bir insan, yeni bir ekol, yeni bir tarz anlamına geliyor ve bize katabileceği yeni şeylerin olduğu anlamına geliyor. Bunlara özellikle bakmanızı istiyorum. Vakıf üniversitelerinin günümüzde devlet üniversitelerine göre şöyle bir avantajlı kısımları da gelmeye başladılar. Anlaşmalı olduğu kurumlar oldukları için iş konusunda birazcık daha rahat olabiliyorlar. Şimdi mesela bir TOBB Üniversitesi'ni düşün, bir Bilkent Üniversitesi'ni düşün. Yani bunlar özel sektörlerde çok bağlantılı kurumlar olduğu için bir büyük şirket, mesela bir Koç grubu, bir Sabancı grubu bu üniversiteleri işte benim şu birimlerime, şu fonksiyonlarda çalışmak üzere birilerini yetiştirebilir misiniz, bir öğrenci kadrosu yetiştirebilir misiniz dediğinde veya oradaki bir akademisyenin özel bir şirketteki bağlantısı sayesinde siz oradan direkt oraya staj imkanıyla geçiş yapabilirsiniz. Bu dediğim gibi birazcık daha vakıf üniversitelerine açıkçası daha iyi oluyor. Ama akredite noktasında şunları da bakmanızı istiyorum. ODTÜ Bilkent'le kıyaslandığı zaman şu an Bilkent bir tık daha önde gözüküyor ODTÜ noktasında. Ama akredite noktasında, özellikle mühendisliklerin akreditesi noktasında mühendislik fakültesi Bilkent'in çoğu bölümünün önünde durmaya devam ediyor. Tercih döneminde yine merak ettiğiniz, üniversite kıyaslamaları konusunda merak ettiğiniz durumlar olursa aşağıda yorumlar kısmından veya Instagram'dan DM yoluyla devam edebilirsiniz. DM'den önce bir şey daha aklıma geldi, onu da eklemek istiyorum. Özellikle mühendislik okumak isteyen öğrenciler teknik üniversitelerde okumalarını tavsiye ediyorum. Teknik üniversiteler dediğimiz kısım mühendisliklerin diğerlerine göre bir tık daha ileri olduğu kısım anlamına geliyor. Bu bilgiyi de verdikten sonra hepinize güzel bir tercih dönemi diliyorum. Hoşça kalın.